Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erennix, tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi en son bölgeye artık gelmiş bulunmaktayız. Bu bölgeyi de inşallah bitireceğiz. Öncelikle şöyle bir envanterimize bakalım neler var neler yok diye. Bakıyorum bakıyorum çok bir şey yok gibi. Anahtarım fazla olsaydı anahtar açabilirdik. Şöyle güncelleme bir uğrayalım. Güncellemeye bir uğrayalım arkadaşlar. Güncellemeye bir bakalım. Neler olmuş neler gitmiş diye. Biliyorsunuz zaten güncellemenin mantığını ve bir gün yani yarın cumartesi günü güncelleme update gelecek. Büyük ihtimal bunun ikinci versiyonu gelir. Onun için şu yoncaları biriktirmeyi unutmayın. Belki tekrardan şu paketler bizlere güzel elmas kazandırabilir. Burada kasılın yani. Ben bu update çok kasılamadım işlerimden dolayı, yoğunluğumdan dolayı. Biz bu videoda şöyle bir elmas, yani bir dahaki update için güzel bir taktik verdim yani, kafanızda uyusun yani. Elmas kasma taktiği olabilir. Orada biraz kasılın yani. Biriktirin malzemelerinizi. Biz hemen bir hapishane dünyasına gidelim. Hapishane dünyasında şöyle bir selam verelim. Artık buraya da adım atmış bulunmaktayız. Zaten hızlıca kasabiliyoruz bence. 400 tane kırılabilir parça falan kır diyor. Bunlar yapılabilecek şeyler hızlı hızlı. Ben artık şeyi almak istiyorum. Şu uzaktan erişim şeyini almak istiyorum. Onun için hızlı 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 ilerliyoruz. Bu arada da ranklarınızı açmayı unutmayın. Ne kadar rank atlarsanız o kadar iyi olur. Ben 11 yapmaya çalışıyorum kendime. Oyuna girebildiğim sürelerde. Siz de yapabildiğiniz kadar rank atlamaya çalışın yani. Önceliğiniz rank olsun. Çünkü rank kasmak gerçekten bu oyunda etki ediyor. Şöyle diğer bölgeye geçmek için bizden görev istiyor. Bu görev de bitecek zaten. Çok az bir şey kaldı. 9K'da para istiyormuş. Bu da basit. Yapılır yani. Yapılmayacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle hemen 20'şer 20'şer kullanalım tekrardan bunları. Oyuna her girdiğimde şunları şöyle bir kullanıyorum. İksir de kullanalım. Para iksir kullanalım. Hasar iksiri kullanalım. Hazine avcısı kullanalım. Elmas iksiri kullanalım. Bir de hız kaldı. Hız da kullandım. Tamam. Tamam arkadaşlar.
9K parayı kasalım. Sonra hemen bir dahaki bölgeye geçiş yapalım. Birkaç tane bölge atlayacağım. Ya da bu şu hapishane dünyasını bitirebilirim direkt belki. Biraz yavaş para kasıyoruz ama yapacak bir şey yok. Para için aslında şu hız kitaplarından birini çıkartıp paraları ekleyebilirim. Ne kadar fazla para o kadar iyi benim için. Bir bölgeyi daha atladık. En iyi yumurtalardan 100 tanesini aç. Yaparız. Yapılmayacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer elmas kasmak istiyorsanız şu anki olan güncellemede biraz kasılın, biraz yonca biriktirin. Rütbenizi arttırın çünkü bir gün sonra yeni güncelleme gelecek ve büyük ihtimal part 2'si gelecek. Part 2'si gelmez ise, yani farklı bir güncelleme gelirse, güncelleme gelir gelmez cumartesi akşamı ne oluyor? Cumartesi akşamı yapamam ama pazar günü sabahtan sizlere erkenden bir video atabilirim. Pazar saat sabah 10 gibi, cumartesi çünkü farklı işlerim var. Cumartesi ben de güncellemeyi bilemeyeceğim, yani öğrenemeyeceğim akşam 8'de. Pazar günü sabahtan öğreneceğim güncellemenin ne olup olmadığını. En iyi yumurtalardan 100 tanesini bir açalım. Hemen gidip şöyle 52 tane aldım. 52 tane daha almak için biraz daha kasılmam gerekiyor. 9K falan ediyor çünkü 52 tanesi. Hemen şöyle hızlı hızlı kasalım. Rank atlamam lazım artık. Rütbe 10, rütbe 11, rütbe 12'ye doğru ilerlemem lazım. 11K'yı kastım. Hemen bir daha şuradan açalım. 52 tane. Güzel. Şimdi en iyi yumurtadan 3 altın evcil hayvan yap. Bunu da yaparız zaten çok basit bir şekilde. Hemen boşluğa geri gidelim. Şu bizim artık uzaktan telefonu. Şunun telefonu var arkadaşlar. İlerleyen ranklarda geliyor. Buna artık ulaşmamız lazım. Tamam, bu kadardı. Hemen gidelim. Şuradan şunu da alalım. Bu Shiny'leri ikinci bölgede hiç toplamadık. Birinci bölgede bulabildiğim kadar topladım. İkinci bölgede teknolojide hiç toplamadım. Boş dünyada da hiç toplamayacağım. Büyük ihtimal en son, yani boş dünyayı da artık bitirdiğimde komple, o zaman hepsini tekrar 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 böyle Böyle dikkat dikkatle inceleyerek alırım hepsini. Şu anlık işim yok. Şu anlık önemli olan şu bir gün içinde, bir gün kalmışken rütbemi yapabildiğim kadar yukarı çıkartmak. Artı olarak şu artık dünyaları bitirmek istiyorum. Çünkü dünyaları bitirmek gerçekten çok çok işime yarıyor. Zaten siz de dünyaları bitirdiğinizde anlayacaksınız. Şuraya bir adet telefon gelecek. O süper bilgisayar telefonu gelecek. Onun sayesinde çok hızlı bir şekilde rank atlayabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde ranklarınızı açabiliyorsunuz. Onun için dediğim gibi hızlı bir şekilde dünyaları bitirmek, artı olarak rank kasmak benim önceliğim. Güncellemeye şu an odak kurmuyorum. Ben şu bölgeyi açayım arkadaşlar. Ondan sonra hemen sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, geldim. En iyi yumurtalardan 500 tanesini aç diyor. Ben arkadaşlar bu bölgeyi komple bitireyim. Ondan sonra tekrar sizlerle olayım bence. Çünkü gerçekten bölgeleri artık bitirmek uzun sürüyor. Özellikle son dünyayı bitirmek çok uzun sürüyor. En hızlı hızlı kasılıp kasılıp ondan sonra dediğim gibi en azından şu 205'e kadar gelirsem bu bölgenin bir sonrakine sizlerin karşısında olacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Bölgeyi neredeyse tamamladım. Burada şey var. Klasik bizim büyük kedi polis için şanslı bir bölge var. Bu bölgeyi açarak açarak ilerliyoruz. Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız. Şu an zaman kaybetmek istemiyorum. Şurası için bir adet büyük altın istiyordu galiba. Hemen bir 200k daha kasarsam büyük altına ulaşacağım tahminimce. Hemen şöyle hızlıca toplayalım. Toplayabildiğim kadar. Son 150 kaldı. Burada elmas alınan şey var. Speed Potion bitmiş. Speed Potion içelim. Speed Potion güzel yaratıyor. Yani ekstra güzel iş yaratıyor. Yani Speed Potion içtim zaten. Speed Potion içine kadar bir altını tamamladık neredeyse. Son 10k, son ve go. Gidebiliriz. 100 tane istiyormuş arkadaşlar. Bir tane istemiyormuş. Ben artık diğerine gidebiliyorum ama değil mi? Evet, diğerine gidebiliyorum. Buraya yapmama gerek yok. Orada ufak bir yumurta var arkadaşlar. Bir de kasa var. Ben artık diğer bölgeye geçtim. Artık en iyi bölgem burası. Burada en iyi alanda 100 yumurta aç diyor. Hemen açalım 50-52 tane. Bir tane daha açacağız. Hop, bunu da açtık. Güzel. Ve gidebiliyoruz diğer bölgeye. Aa, burada parkur var. En sevmedim. Ama yapacağız. Bu parkuru yapmak gerçekten çok zor.
Yani bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayardan bile zor. Şöyle hemen. Çünkü bunun ilerisinde sağda mı? Aynen sağda elmaslar var. Elmasları alıp çıkabilirim aslında. Fazla bir şeye gerek yok. Petler çok gözümü yoruyor. Petlerden dolayı göremiyorum. O zaman şöyle yapıyoruz. Komet gelmiş buraya. Şunu da kır. Buradaki sandığı kır. Buradaki süper sandığı kır. Hepsini kırdım. Şöyle yapıyoruz. Oo, çok hızlı ileri gidiyorum. Büyük ihtimal hızlı iksirinden dolayı arkadaşlar. Hemen şöyle bak, buradan koştuk, bıraktım. Ya ama oradan nasıl düşebiliyorum? Gerçekten çok şanssızım ben. Şöyle yapalım. Bir daha gidelim. Son kez. Yoksa başka taktikle yapacağım. Tamam, buraya kadar geldik. Buraya geldik. Buraya geldik. Tamam, yavaş yavaş yaparız artık bundan sonrasını. Bence. O gerçekten bayağı hızlandırıyor. Tamam, 50K elmas aldık buradan. Buradan sonrasını böyle bu şekil yapabiliriz. Bu adanın altına kadar geldik zaten. Büyük ihtimal ada açılmıştır. Bu şekil. Direkt karşıya geçelim ya. <laughs> Hiç uğraşamayacağım. Petlerim nerede? Petlerim kayboldu. Tamam, petler geri geldi. Petler bir gitti geldi, bir şeyler oldu. 10 tane evcil hayvan yap diyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Yeni bölgeyi açtığım için böyle bir video çekeyim dedim ben sizlere. Rütbe şimdi bir gün kaldı güncellemeye, biliyorsunuz ki sizler eğer bölgeleriniz tamsa ve rütbeniz de iyi derecedeyse dediğim gibi kasın. Büyük ihtimal part 2'si gelecek. Part 2 geldiğinde çok avantajlı olursunuz. Para da kasın bu arada. Paralar sıfırlanmaz gibi hissediyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.